Bu ne büyük saadet Galip Efendi. Hoş geldiniz.
Estağfurullah hünkârım. Sebebi ziyaretimiz bu kitap.
Kim niye böyle bir iş yapar Galip Efendi?
İslam'da tahrifat yapmak isterler hünkârım.
Müşkili budur ki sureti haktan zuhur eder. İslam hakikatlerinin arasına batılları karıştırıp insanların aklıyla, imanıyla oynayacaklar. Vallahi de billahi de sarayım yansa, ocağım sönse, dilim tutulsa, elim kurusa, biz buna müsaade etmeyiz. Her zerremizle ehli sünnetin, İslam'ın hizmetkarıyız.
Biz de İslam'a hizmetkar olan hünkârımızın hizmetindeyiz.
Eyvallah.